İyi İnsanlar A'dan Z'ye Sıralı Tam Liste. Yazan ve seslendiren Meral Sözen. Meral Sözen bir at gmail nokta com. Sayı elli, Nisan iki bin on sekiz. Algılamamı kolaylaştırmak amacıyla benimle daha yüksek sesle konuşanlar. Benim için çok üzülenler. Canımın ne istediğine benim yerime karar verenler. Çocuğumu benden çok düşünenler. Diğer engellilerden farklı olduğumu söyleyenler. Engelli ifadesini kullanmaktan kaçınanlar, ille de gerekirse kısık sesle söyleyenler. Fiziğimin güzelliğini alakasızca belirtenler. Güvenliğim konusunda sürekli endişe edenler. Her işi benim yerime yapmak isteyenler. Hiç çekinmeden dokunan samimi insanlar. İş verip daha ne istediğimi soranlar. Kardeşi ilan edip koruma altına almaya çalışanlar. Lüzumsuz da olsa hayranlık bildirip övgülere boğanlar. Mutlaka bir görenden yardım almamı önerenler. Neyi yapıp yapamayacağıma benim yerime karar verenler. Olası bir aksaklıkta hemen müdahale edebilmek için her hareketimi anbean izleyenler. Ölümüne güvenip iyi bir insan olduğumdan hiç şüphesi olmayanlar. Para almadan hizmet vermek isteyenler. Rahat etmem için girdiğim her ortamda teyakkuza geçenler. Sürekli tedavi seçenekleri soranlar ve hatta araştıranlar. Saçma ve tehlikeli de olsa yaptığı şakalarla ortamı şenlendirenler. Şirin bir ses tonuyla konuşup sevgi ve ilgilerini sunanlar. Teselli amacıyla dini bilgilerini paylaşanlar. Ufacık da olsa benden bir şey beklemeyenler. Üzüntüsünü bana belli etmemeye çalışanlar. Varoluşuma büyük anlamlar yükleyenler. Yorulmamam için yanımdaki kişiyi muhatap alıp onunla konuşanlar. Zekamı abartılı biçimlerde övenler. Etrafımız iyi insanlarla sarıldı. Sanki nefes alamıyor gibiyim. Biri nankör mü dedi? Yok hayır dememiştir.